Oo, ben geldim. Kolay gelsin.
Anneciğim hoş geldin.
Ee, aa, ne bu?
E anne unuttun mu? Sadık'ın bugün doğum günü, onun için pasta hazırladım.
Ay işim gücüm yok da Sadık'ın doğum gününü mü hatırlayacağım?
Aşk olsun.
Ay çok güzel olmuş. Aynı Sadık'a benziyor. Bön bön bakıyor.
Anneciğim o değil ki, öbürü.
Ha, öyle mi?
Bak bu akşam Sadık için sürpriz bir doğum günü partisi hazırlıyoruz. Sen de gelirsin değil mi?
Ay yok gelemem. İşim gücüm var. Ben çok meşgulüm.
Aa, neymiş bakalım seni bu kadar meşgul eden işler?
Perihan'ın görev süresi bu akşam sona eriyor. Ee, yeni bir Periler Heyeti Başkanı seçilecek ve ben adaylığımı koyuyorum.
Ne?
Oy toplamak için dağ tepe şato şato dolaşıp perilerin aklını çelmem lazım.
Anne, bir kere sen Periler Heyeti Başkanlığı'na adaylığını koyamazsın.
Aa, nedenmiş o?
Çünkü aday olmak için bir faniye hayatının sonuna kadar unutamayacağı bir iyilik yapman lazım. Onu en mutlu eden peri olman lazım. Ama hatırladığım kadarıyla sen son yıllarda hiç iyilik sihiri yapmadın.
Ama çok kolay canım. Bir şey bulur yapıveririm hemen bir iyilik.
Artık çok geç. Çünkü sadece bir günün var.
Görüşürüz hayatım. Hmm.
Hah, geldin mi?
Geldim.
Anne gel bak gel bak burada ne diyor? Bir perinin aday olabilmesi için...
Biliyorum, biliyorum. Bir faniyi mutlu edebilmek için bir iyilikte bulunması lazım.
Aa, nereden biliyorsun? Betüş mü söyledi?
Evet.
Oh, demek ki bu durumda aday bile olamıyorsun.
E ama eski haline çevirirse o zaman aday olabilir.
Dünyada olmaz, olmaz. Hay Betüş de aynı şeyi söyledi. Hay aranızda sözleştiniz mi ne?
E anneciğim, aklın yolu bir. Anneciğim, şunun şurasında topu topu bir günün var. O bir gün içinde bir faniye büyük bir iyilik yaptın yaptın. Yapamadın ben bilmem.
Efendim? Ay, Umurcuğum sen misin? Ben de şimdi eve yeni geldim. Öyle mi? E tamam buluşalım. İyi tamam. Benim de sana danışmak istediğim bir konu var. Oldu canım. Görüşürüz. En iyi fikri bana Umur verir.
Hahmış, Umur'un fikri olsa önce kendine verir.
Of of. Çocukluğumdan beri tek hayalim bir gün doğum günümde senin gibi bir arabayı kendime hediye etmek. Ama nerede? yirmi yıldır eşekler gibi çalışıyorum. Senin onda birini alacak parayı biriktiremedim ben. Oh. Ay.
Ne o Sadık? Yine çocukluk hayaline mi daldın?
Patron, bunda alay edilecek bir durum göremiyorum yani.
E canım o zaman sen de böyle üzülme ya. Çok çalış, al bir tane.
Zaten çok çalışıyorum. Ama hak ettiğim parayı alamıyorum. Yani sizin bana ödediğiniz maaşla bu arabanın ancak dikiz aynasını satın alabilirim.
O zaman dua et de şöyle zengin, hayırsever biri ya da yakın bir dostun doğum gününde sana böyle bir araba hediye etsin ha?
Şuna bak. Doğum günümü unuttuğu gibi bir de alay ediyor.
Ha bu arada sevgili kayınvalidenle buluşacağım. Öğleden sonra gelmeyebilirim. Yarın görüşürüz.
Pinti ne olacak?
Orada varmış. Şunu şöyle. Hmm.
Betüş merhaba.
Aa, Umur Bey hoş geldiniz.
Nasılsın?
Çok iyi. Sadık'ın pastasını yaptım.
Ya iyi.
Ee, şöyle oturmaz mısınız? Buyurun.
Ha, teşekkür ederim.
Ee, şey, çok merak ediyorum da iş yerinde nasıldı?
Sadık mı? <laughs> Biraz gergin, biraz sinirli. Hepimizin doğum gününü unuttuğumuzu zannediyor. <laughs> Sinirinden neredeyse çatlayacaktı.
Ona bir şey belli etmediniz değil mi?
Eder miyim canım? Dudu'yla buluşacaktık. Gelmedi mi?
<laughs> Annem geldi de çoktan gitti bile.
Gitti mi?
Oo, ben yine geldim.
Ah, hoş geldin Dudu Sultan.
<laughs> Sabah uğramıştım gene buraya. Umur telefon etti, burada buluşalım dedi.
<laughs> Ee, müsaadenizle ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
E, tabii bu taraftan.
Hemen dönerim.
Tabii.
<clears throat> Anne, hani senin şatoya gidip büyük bir iyilik sihiri düşünmen lazımdı.
Hı?
Hani Sadık'ın doğum gününe gelemeyecek kadar meşguldün.
Ya Umur'a danışmak istedim. En iyi fikri bana o verebilir. Sen şimdi bizi yalnız bırak hadi.
Aa. Afiyet olsun. Buyurun.
Bilmiyorum, yani bilemiyorum. Bu çok zor bir soru Dudu.
Ama biraz düşün, kafanı kullan. İnsanları mutlu edebilecek en büyük iyilikler nelerdir?
Hmm. Mesela yoğun bakımdaki bir hastayı hayata döndürmek. Ama bunun için iyilik perisi olmak lazım. Yani senin gibi, benim gibi fani insanların yapacağı iş değil bu.
Bunu iyilik perileri her gün yapıyor zaten. Daha özel bir şey bulmak lazım. Başka?
Başka?
Mesela çok çirkin, şişman bir kadını estetik mucizesiyle dünya güzeli, zayıf, çıtır, güzel bir hanım haline getirmek.
Geçen peri seçimlerinde bir peri bu iyilikle aday olmuştu. Ama seçilemedi ne yazık. Başka bir şey. Şöyle etrafındaki insanları bir düşün. Kimi nasıl bir iyilik mutlu eder ha?
Aman Dudu, yani kırk yılda bir buluşuyoruz. Ne tuhaf sorular soruyorsun.
Ee, şey, Perihan'ın torunu iyilik üzerine bir tez hazırlıyormuş da benden yardım istedi. İşte ben de önüme gelene soruyorum.
Ha şunu baştan söylesen ya. Bak ne diyeceğim. Senin şu şapşal damadın, benim de yeteneksiz elemanım var ya.
Sadık mı?
Evet, onun yıllardır bir hayali var. Şöyle kırmızı spor bir araba. İşte bu arabayı ona hediye eden dünyanın en iyi insanı olur.
A- ay bu arabanın markası neymiş?
Anne, siz orada iki saattir kafa kafaya vermiş ne konuşuyorsunuz bakalım?
Hiç, havadan sudan. Hadi Umur kalkalım.
Kalkalım. Buyursun.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.